Ay!
Son 30 saniye.
Evet merhabalar, hoş geldiniz. Başta dikkat ettiniz bilmiyorum fakat evet bir süredir Reyna oynuyorum. Hatırlıyorsanız sıfırdan başlayıp Ranked'ı açmak istediğim bir hesap vardı. O hesabı açıp derecesinde sadece Reyna oynadım. Bundan dolayı da Twitter'daki Reyna Hater yazısını kaldırıyorum ve yanına Foot Esports GG ekliyorum. Çünkü artık ben de bir Foot Esports üyesiyim. Aynı zamanda bir de duyuru videosu olmuş oldu bu. Şu anda zaten muhtemelen yayındayımdır. Çünkü ESA maçları başlıyor. Sürekli maç izleyeceği yayında. Gelip selam verebilirsiniz. Nasıl da değiştirdim konuyu Reyna oynamaktan bir yana. O konuya gelirsek de sürekli kill alıp kaçabilme fırsatı verdiği için bir özgüven oynuyorsunuz. Zaten siz de yayında göreceksiniz o özgüveni. Main hesabımda oynar mıyım bilmiyorum fakat bu hesapta bir süre daha oynayacağım. Daha da uzatmadan başlayayım videoyu. Evet, ilk Reyna'mı oynuyorum. Ranked'da burada yeni hesapta. Ranked Reyna oynayacağım fakat böyle zeki bir Reyna oynamaya çalışacağım. Böyle random bir Reyna değil de ama
Son 30 saniye. Bir düşman kaldı.
Şimdi bir Reyna nasıl yapar? Takımıyla mı oynar yoksa tek başına başka bir yerden pick mi bekler? Ben diyorum ama ya gerçekten oyunun en iyi eğimi yüksek ihtimal Plat Diamond'larda.
Dikkat dikkat.
Diyeceğim vurup E çekeceğim.
Orada.
Bunu düşündüm.
Bir düşman kaldı. 4 ölü. Teşekkür ederim.
Ne yaptım oğlum?
Açlıktan ölüyordum.
Bu tamamen işte bu Reyna özgüveni.
Çekilin yolumdan.
Ay!
Bir düşman kaldı. Spike B'de düştü.
Tam orada.
Ne görecekler?
<laughs> Ama Reyna'ları bullemeye devam ediyoruz. <laughs> Hesabın ilk derecesinde verdiği elo Plat 3 Dia 3 aralığıydı ki bence Plat ve Dia'ların eğimi gerçekten çok farklı. Oyunda da görmüşsünüzdür zaten. Sizce oyunun oynaması en zor elosu hangisi onu da sormuş olayım. Bir de Reyna oynarken her yere koşasınız geliyor. O konuda hak vereceğim size.
Evet, Reyna kesiyor rotasyonu oğlum.
Bu ne oğlum? Buraya niye klon atarsın?
O, burada lan, burada.
Kanka yoru girdi kanka, dikkat et.
Zava.
Kaldın Reyna ya.
Nice good.
Yine random şey çektim yanlışlıkla.
Watch out cross.
Reis öldü.
Nice.
Ay iki var lan burada.
Bir düşman kaldı.
Nice.
Abi onu da vurabilirim. Riskli.
Go B, go B.
Reis öldü. Bir düşman kaldı.
Nice.
Man.
Someone push B, watch out behind.
Aa oğlum 4'müş burası. What?
Ah, Sage is here.
Bir düşman kaldı.
Bu eğim.
That's good. Planting A.
Ne? Oo, bir headshot attım ya çocuğa.
A'da düştü. Bir düşman kaldı.
Dolayı. Bu Raze'in gerçekten sağ... Bu pozisyonu biliyorsunuz değil mi? Karşısı eğer pushluyorsa sadece şuradan sol tık atarak kill alabiliyorsunuz.
One mid, watch out.
Diren. Ne kadar kalpsiz olduğumu bir
İlk defa biri benden hızlı bir şekilde Reyna almaya çalıştı. Oy, güzel flick attım ama enayi olduğum için öldüm yani.
Oyun.
Good job lurking, Reyna.
Mesela.
You insta-lock.
And
Don't fight, Reyna, please.
Bir düşman kaldı.
Nice shot. Nice.
Yani bu arkadan biri vır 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 bını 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 bir şeyler deyince böyle asla oynayasım gelmiyor ya oyunu.
Brimstone is snowman.
Ne oluyor? Ne oluyor?
Think
Yeah, behind you, behind you, behind
Yani mesela buraya bir daha pikliyorsan hak ediyorsundur böyle işi de. Enayilik yapacağım ama bazen bu tarz enayilikler çalışır.
Hepsi benim. Göremeyeceksiniz. Bir düşman kaldı.
Şimdi gelmiş skin atıyor.
Wanna go B again maybe?
Ya sen az önce küfür etmiyor muydun bana? Enayi.
Because we can.
Revive attı bir de deli.
Oh my.
Bir düşman kaldı.
<laughs> Nice.
İkinci round'dan flame atmaması konusunda düzgün bir dille uyarıyorum ben. O da sinirliydim, özür dilerim benim hatam falan diyordu da bu kadar kill almış olmasaydım bence böyle tepki vermezdim.
Bir düşman kaldı.
Wow. Okay.
Ayakta kalan son oyuncu.
E nerede?
Ich würde auch gerne mal in die Schule gehen, Mann.
Bak bak yine yaptım.
Sova mit. Inside tube. Sova inside tube.
Spike B'de düştü.
Çocuklara kilitlendim ya, buna da bir mermi atayım.
Oh my. I whiffed.
Ay bu neymiş? Oğlum ne oluyor bana?
What the f?
Maalesef Icebox maçını kaybettik. Yapacak bir şey yok ama elo yükselmeye devam ediyor. Diye yücelik arası veriyor şu anda. Fakat ya ben daha da alışmaya başladım ya da eğimleri daha kötü olmaya başladı. Bilmiyorum, o plat diye arasında çok daha güçlü eğimler var. Bu arada hassasiyette tekrar 0.47 civarlarını çekip cross'ta nokta yaptım. O da güzel hissettiriyor bayağı. Two at least.
Bir düşman kaldı. Spike A'da düştü. Tertemiz.
<laughs> Muhtemelen çok korkmuştur ya.
Sabah.
Bu arada alakası yok bu vuruşum o adamla.
What?
Ne? Onu...
Bilek.
Ay.
Have spike.
Spike A'da düştü.
Bitecek ki bir de. Bir daha peekleyecek ki. Dayanamazsın.
Maybe up. Up on B.
Yok bir şey.
Ha, yapacak bir şey yok.
Bir düşman kaldı.
Oğlum bu
Dolduruyorum. Ne görecekler ki? Ayakta kalan son oyuncu.
ne? 1,5 saat flash yiyeceğim değil mi şimdi? Bitmiyor ya. Bir de bakın şimdi.
Zavallı.
Buraya yürüdüğümü bence tahmin etmezler ya. Bakacak skill'leri de yok. Bir. Tamam, bu fake zaten. Bu nasıl bekliyorsun ya? Çok eğlenceli olacak burası.
Spike C'de düştü.
4 de olabilirdi ya.
Fuck, I TP'd into him.
Buraya dikkat. Çanta yolda.
Ha, uçacak bu çocuk. Buraya dikkat, buraya dikkat deyip duruyordu. <laughs> Nice try. İyi uçuş.
Ne görecek?
Hissettim burada olduğunu ya. Bir de buradan koyayım bir tane mermi. Ne haber? Kanka bu oyun.
One.
Tam vurmadı.
Tertemiz. Spike A'da düştü.
Full kavga ediyor ya şu an. Biri birine sövüyor, biri birine sövüyor. Hiç şey yok.
Son 30 saniye düştü.
Two mid, two mid, two mid.
O flick neydi oğlum yine? Böyle flash atalım.
Behind.
Spike A'da düştü. Böcek.
Biri istiyorum.
Man, you have spike, holy shit.
Headshot ama.
Zavallının tekisi. Bir düşman kaldı.
Oğlum ne kadar güzel döndüm ya.
Ayak erkek. Yakıştıramadım.
Neyse.
Adios. Bir düşman kaldı. Spike B'de düştü. Tertemiz.
<laughs>
Bir düşman kaldı.
Ananı sikeyim.
Hızlı bittiği için şu
Ananı sikeyim. Arkamda.
ızdıraba gerek
Gene pusu.
Şuraya bir flash atalım. Ben bir şey alalım.
Ha, neutralizing. Sage neutralizing.
Bir düşman kaldı. Spike A'da düştü.
Kuma. Fuck.
Adios. Av başladı. Bir düşman kaldı. Spike B'de.
Son maçlarda da artık Yücelik ve Immortal civarlarında atmaya başladı. Genel olarak Reyna oynaması çok düz, yani her yere koşup kill alasınız geliyor. Fakat kill alamazsanız da direkt olarak işe yaramaz bir şeye dönüşüyor takımda. O yüzden zaten üzerinde çok fazla böyle bir nefret var. Ki haklı da. Yine de bir buff getirsin de öyle oynayalım diyorum. Şimdilik hala güçsüz bir ajan sonuçta. Siz de bana katılıyorsunuz diye düşünüyorum. Şimdi yayın açmaya gittim. Esa maçlarını izleyelim. Görüşürüz. Bay bay.
Sage neutralizing.